Babamla konuşmadan evvel seninle bir konuşmak istedim Ertuğrul. Merak ettiğin beyliğe aday olup olmayacağımsa beni bilirsin abi. Vallahi bilir miyim pek emin değilim. Toy senin, av benim olsun diyen o genç adamı çoktan kaybettim. Halep'e elçi olarak gidip Halime Sultan'la yolun kesiştiğinden beri çok değiştin Ertuğrul. Ben aynı adamım abi. Eğilip bükülmeden ayakta durmaya çalışıyorum sadece. İkimizin de hedefi her zaman aynıydı. İkimiz de obanın daha güçlü ve daha huzurlu olmasını istedik. İkimizin de hedefi aynıydı. Aynıydı. Lakin sen dağları tepeleri açmak istedin. Sen de düz ovada gittin. Senin bu kararların çok canımızı yaktı Ertuğrul. Çok can kaybettik. Artık bunu babam da görür. Yol olur ki doğruya varır abi dağı, tepesi, karı, çığ olmaz. Göz olur ki Hakk'a gülür. Eğer değinse alçakta durur. Yüceden bakan gözse göz değildir. <laughs> Merak ettiğim buysa dağda tepede dolanırken kendimi kaybetmedim abi. Ben hala o bildiğin Ertuğrul'um. Toyda ne babamın ne de ağamın karşısına çıkıp diklenmem utanıp sıkılmadan dillenmem. Bunu da böyle bilesin abi. Senin dilin boyunu açtı Ertuğrul. En azından başkasının ağzıyla söylemez abi. Sen ne demek istersin? Kayının beyinde hasret ararsam önce kendi ağzıyla konuşmasını ararım. Karısının desteğini değil hırsını, emmisinin yardımını değil yalanını otağa sokan beyden hayır gelmez Gündoğdu. <laughs> Hala zor da olsa doğru yolu bulmak, alçakta durup Hakk'a gözünü dönmek için vakit vardır ağabey.